Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Yaz tatili geldi ve okullardan uzaklaştık. Zaten koronadan dolayı okullarımızdan uzaklaşmıştık. Bugün sizlerle birlikte yaz tatilinde hangi kitapları okuyabilirsiniz bunlara değinmeye çalışacağım. Sizler için daha önceden bunları yapmayı istiyordum ama LGS çalışmaları biraz daha ağırlık bastığı için, kanalımızın ağırlığını LGS öğrencilerimiz oluşturduğu için önceliğimiz sınavdı. Sınav geçtiği için artık yavaş yavaş başka tarz videolara da başlayabiliriz. Bu videoda da sizlerle birlikte aslında bu videoda nasıl kitaplar okuyabilirsiniz, hangi kitaplar sizin için faydalı olabilir bunlara değineceğim. Tabii ki sadece 8'den 9'a geçen öğrencilerimiz için değil, diğer öğrencilerimiz için de önemli bir video olacak. Çünkü öğrencilerimizin okuduğunu anlama becerisini kazanabilmesi için kitap okuması gerçekten çok önemli. Özellikle yeni LGS'ye girecek 2021 tayfa öğrencilerimiz için de bu videonun önemli olduğunu düşünüyorum. O zaman sözü çok fazla uzatmadan başlayalım. Bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bundan sonraki videolardan böylece haberdar olabilirsiniz. Bize destek olmak için de videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Öncelikle bu düzende sizlere yüzlerce video çektim. Bu tahta ve arkadaki kitaplık. Bu kitaplığın en çok merak edilen kitabından başlamak istiyorum. Hocam arkanızda bir tane adam duruyor. Sürekli bu adam size bakıyor deyip duruyordunuz. Hatta şurada duruyordu arkadaşlar, bakın. Tam şurada her videomuzda görürsünüz bu adamı. Evet, bu adam o adam işte. Bu adam Edgar Allan Poe. Edgar Allan Poe hikayelerini topladığı bir kitabı arkadaşlar. 1800'lü yıllarda yaşamış bir hikayeci. Tabii ki ben bu kitabı okumadım ama hani bunu kitap tavsiye edeceğim diye çıkartmadım. Hani sürekli soruyordunuz ya hocam bu adam kim, bu adam bir tanıtın bize falan diye. O yüzden çıkarttım arkadaşlar. Bu kitabı yani kalınlığına bakarsanız biraz benim de gözüm korktu. Kaç sayfaymış bakayım. Zaten 75 liraymış kitap. Şöyle bir bakalım. 967 sayfa. 967 sayfa. Ben bu kitabı okur muyum bilemiyorum. Şunu şöyle alalım şu tarafa. Benim sizlere bugün önereceğim kaç tane kitabımız var? 4, 6 tane kitabımız var. İlk kitabımız arkadaşlar Jack London'ın Beyaz Diş kitabı. Eğer bu kitabı okumadıysanız okuyun. Çünkü gerçekten çok etkileyici bir hikaye. Bu kitabı ben ne zaman okumuştum? 2 sene önce okumuştum ve gerçekten tekrar tekrar okunması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çok sürükleyici bir hikaye. Bu kitabı sizlere tavsiye ediyorum. Sizlere önereceğim ikinci kitap Albert Camus'un Yabancı kitabı. Bu kitap Cezayirli bir adamın hikayesini anlatıyor. Hayat hikayesini anlatıyor. Biraz değişik bir kitap, psikolojik bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Burada zaten arka bölümde mesela şey yazıyor, hani sinopsis mi diyorlardı buna? Tanıtımı yazıyor. Yabancı kitabı da gerçekten çok etkileyici bir kitaptı. Okuduğum zaman ben de sonunun, hani filmlerde şey olur ya böyle, sonunun nasıl biteceğini merak edersiniz, sürekli okursunuz. Hani bir anda reklam girmesini istemezsiniz araya. Bu da o tarz bir kitaptı. Ben mesela bunu başladığımda zaten çok uzun değil. Bende de çok fazla kitap okuma alışkanlığı olmadığı için böyle sürükleyici kitaplardan başlamak istiyorum. İnternette araştırdığım zaman bu kitap çıkmıştı. 110 sayfalık bir kitap. Başladığım zaman böyle ya acaba şimdi ne olacak, şimdi ne olacak diye devam ettim ve 2 günde bu kitabı bitirdim. Gerçekten sürükleyici bir kitap. Bunu da rahatlıkla sizlere önerebilirim. Bir diğer kitabımız gerçekten son dönemlerde çok popüler olan bir kitap. Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna kitabı. Sabahattin Ali'nin hikayesinde bir tane karakterimiz var. Karakterimiz Raif Efendi. Raif Efendi Almanya'ya gidiyor. Almanya'daki gençlik yıllarıyla alakalı bir hikayesi var. Gerçekten çok etkileyici bir hikaye. Çok da güzel bitiyor sonu. Sizlere bu kitabı da tavsiye edebilirim. Gerçekten güzel hazırlanmış. Gerçi Sabahattin Ali'nin tüm kitapları güzel. Bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. Zaten herhalde okumayan kimse kalmamıştır diye düşünüyorum. Belki de en son okuyanlardan bir tanesi benim. Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna kitabı da gerçekten çok güzel bir kitap. Sizlere önereceğim bir diğer kitap gerçekten çok çok bilinen bir kitap. Yanlış hatırlamıyorsam 80 tane dile çevrilmişti. Bir bakayım şuradan. Bakın birinci basım 2015'teymiş. 20. basımı yapılmış kitabın. 60 bin tane basılmış mesela. Ve gerçekten çok bilinen bir kitap. Mesela arka tarafındaki bir cümleyi okuyayım size. Hoşça git dedi tilki. Vereceğim sır çok basit. İnsan ancak yüreğiyle baktığı zaman doğruyu görebilir. Gerçeğin mayası gözle görülmez. Küçük Prens unutmamak için tekrarladı. Gerçeğin mayası gözle görülmez. Küçük Prens kitabı Exupéry'nin bir kitabı. Dünyadaki yanlış bilmiyorsam 80 dile çevrilmiş bir kitaptan bahsediyoruz. Dünyadaki belki de şu anda önerilen, en çok önerilen kitaplardan bir tanesidir. Mutlaka okumuşsunuzdur. Eğer okumadıysanız bu kitabı mutlaka okuyun. Hiç vakit kaybetmeden bu kitaba başlayın. Gerçekten çok güzel hazırlanmış bir kitap. Bunu da sizlere tavsiye edebilirim. Bakın ben bu kitabı yeni okudum. Bunun pişmanlığını da yaşıyorum. Hani kitap okuma alışkanlığım keşke daha önceden de olsaydı da okusaydım ama gerçekten Küçük Prens kitabını da sizlere önerebilirim. Bir diğer kitap Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk adlı eseri. Bu eserimizi özellikle 7'den 8'e geçen 2021 LGS öğrencilerimiz için öneriyorum. Yaz tatili için günümüz Türkçesiyle hazırlanmış bir nutuk elimde bulunuyor. Siz de Yapı Kredi Yayınlarından çıkan bu kitabı alabilirsiniz. Nutuk adlı eseri okuyarak Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışından 1927 yılına kadar olayları Mustafa Kemal Atatürk'ün gözünden görebilirsiniz.
19 Mayıs Samsun'a çıkışla başlar. Gençliğe hitabe ile biter. O dönemdeki yaşanan tüm olayları Mustafa Kemal Atatürk'ün anlatımıyla nasıl olduysa ilk ağızdan bu kitapta bulabilirsiniz. Eğer yeni 9'a geçen öğrencilerimiz bu kitabı okumadılarsa bu kitabı da okuyabilirler ve ülkemizin nasıl kurtulduğuyla alakalı, Kurtuluş Savaşı'nın nasıl yapıldığıyla alakalı bilgileri, zaten LGS sürecinde öğrendiğiniz bilgileri buradan Mustafa Kemal Atatürk'ün, Ulu Önderimiz, ülkemizin kurucusundan direkt birinci ağızdan sizler de dinleyebilirsiniz. Ve ülkemizin nasıl kurtulduğunu, nasıl kurtarıldığını bu videodan, bu kitaptan tekrardan görebilirsiniz. Geliyorum sizlere tanıtacağım son kitaba. Sizlere demiştim bu videoyu başlatırken şöyle demiştim. Ben kitap okuma alışkanlığı çok olmayan bir bireyim. Maalesef böyleyim. Bunun eksikliğini yaşıyorum. Keşke bunu daha hızlı atlatabilsem. Bunu bakın sizlere bir büyük olarak, hani tecrübe olarak söylüyorum. Sizlerin de bunu yaşamaması için kitap okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben internette araştırdığım zaman hani sıkılmayacağım kitaplardan başlayayım ki sonrası devam etsin diye devam ettim. Bu kitapları da zaten öyle okumuştum. İlk okuduğum kitapta Sharon Draper'ın İçimdeki Müzik kitabıydı. Gerçekten beni çok etkileyen bir kitap oldu. Bu kitapta 11 yaşındaki Melody isimli bir kızın hikayesi anlatılıyor. Engelli bir bireyin hikayesi anlatılıyor. Melody'nin fotoğrafik bir hafızası var. Gördüğü her şeyi beynine atıyor ve unutmuyor bunu. Kafası bir kamera gibi gördüğü her şeyi kaydediyor ve stop düğmesi yok. Okulun en zeki çocuğudur ama bunu kimse bilmiyor. Hatta Melody ile dalga geçiyorlar. Çünkü Melody konuşamıyor, yürüyemiyor ve yazamıyor. Ama bir gün bir mucize oluyor ve Melody'nin kafasının içindeki sesi kendisi keşfediyor. Sesini asla unutamayacağınız bu cesur kızla tanışmaya hazır mısınız diye bir tanıtım bölümü var. Arka tarafta gerçekten çok önemli bir kitap. Mesela okuyucuların yorumlarına değinmiş arkada. Cesur, sürükleyici ve samimi bir hikaye. Gözü kara ve gerçekçi, ilham verici. Bu hikaye hepimize birer aktivist haline getirebilir. Yani gerçekten çok etkileyici bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Kaç sayfa onu da söyleyeyim sizlere. 255 sayfa ama hani demiştim ya bu Albert Camus'un Yabancı kitabındaki gibi başladığınız an duramıyorsunuz ve hani bundan sonrası ne olacak diye merak ettiğiniz bir kitap. Dizi izler gibi merak ederek, merak içerisinde tamamlayacağınız bir kitaptan bahsediyorum. Bu kitabı da okumadıysanız mutlaka okumalısınız. Evet arkadaşlar, kitap tavsiyeleri videomuzun burada sonuna geldik. Yaz tatiliyle alakalı hani bundan sonraki süreçte boş zamanlarınızda neler yapılabilir? İlk başta bu video ile başladık. Mesela kitap tavsiyeleri yaptık. Bundan sonra oyun tavsiyeleri gelebilir. Yani evet, Buğra Hoca bir öğretmen ama illaki Buğra Hoca da oyun oynuyor. Bununla alakalı oyun tavsiyeleri videoları gelebilir.
Dizi, film tavsiyeleri gelebilir eğer isterseniz. Tabii ki bunu sizler yorum bölümüne belirtin. Yorumlara yazın ki ben de bunları okuyayım. Ona göre değerlendireyim ve videoları hazırlayayım. Bu videonun burada sonuna geldik. Bu tarz videolarımızın daha fazla gelmesini istiyorsanız yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Hepinize mutlu günler, sağlıklı günler, kitapla dolu günler diyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.